iPhone on beş geldi Türkiye'de piyasa.
Abi ben iPhone, hayatta o telefon kullanmayı sevmem. Cenab-ı Rabbim bütün şeytanları onun içine toplamış. Şeytan işinden uğraşmayalım.
Şeytanla uğraş.
Şeytan işinden hiç girme.
iPhone on beş biraz pahalı olduğu için içinde çok şeytan olabilir mi?
iPhone. iPhone on beş mi? Ya onun da içinde aynı şeytan var. A elli birin de içinde aynı şeytan var.
Pahalı oldukça şeytan sayısı çoğalır.
Ba- bağlı olduğu zaman daha şeytan olur ya.
Yok mu?
Yok kullanmıyor.
O zaman şeytansız dolaşıyorsun.
Ha, tabii telefon yok, kafam dinç.
Allah.
Telefon.
on beşin fiyatı kaç para biliyor musun?
Ben telefon alanlara sağ olsun abi.
yüz beş bin lira. Kim alıyor bunu?
Vallahi alanlar alıyor, zenginler alıyor.
Kim bu zenginler?
Tuzu kuru, tuzu kurular alıyor.
Yok.
Tuzu nasıl mı kuruyor? Söyleyeyim mi? Söyleyebilir miyim?
Söyle tabii söyle.
Adam uyuşturucu satıyor.
Aman Allah'ım.
Karı satıyor.
Karı mısın?
Pezeveklik yapıyor. Bundan uyuşturucu satıyor abi. Başka bir alternatifi koyuyor.
Yok.
Vergi, vergi kaçırıyor, bundan koyuyor. Başka bir alternatifi yok.
Türkiye'de dürüstçe çalışarak zengin olunmaz mı?
Dürüstçe, dürüstçe çalışarak zengin mi? Şimdi bu anda mı?
He bugün başlasak.
Bu anda başlasa tövbe olmaz.
Olmaz.